Hepinize merhaba arkadaşlar. İlk videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Adopt Me Petwear Update'i geldi. Yani arkadaşlar Adopt Me oyununda evcil hayvan kıyafetleri güncellemesi geldi. Bu videoda e, bu güncellemeye göz atacağız. Hadi gelin başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi e, oyuna girdim. Web server'dayım. Bu arada kullanıcı adım YTBRoyunrenkleri. Beni followlarsanız aynı oyunda oynayabiliriz sizlerle beraber. Arkadaşlar şimdi o zaman buradan hemen güncellemenin olduğu yere teleportlanıyorum. Evet, geldik arkadaşlar. Şimdi ben bur bu arada buradan bir tanesini aldım. Şuradakini aldım. Çok güzeldi. Rengarenkti. Oyun Renkleri kanalı olaraktan rengarenk bir tane rozet aldım. Burada e, bedavaya rozetler geliyor arkadaşlar. E, petlerimiz için, yani evcil kıyafet, evcil hayvanlarımız için çok güzel rozetler var. E, bir saat sonra arkadaşlar istediğiniz rozete bir saat süresince arkadaşlar istediğiniz rozetleri buradan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben bir tane rozet aldım. Bu rozeti de hemen şuradan gösteriyorum arkadaşlar. Çok güzel rengarenk bir tane rozet aldım. Gördüğünüz gibi elimde şu an çok güzel bir rozet. Şimdi de yeni gelen pet kıyafetlerini de göster göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada çok güzel bir pet kıyafeti var. Gözlüğü var. yüz lira arkadaşlar. İsterseniz şöyle inceleyelim. Gerçekten çok güzel, alabilirsiniz. Diğerine bakalım. Burada da çok güzel yüz yirmi beş liraya bir tane pet şapkası var. Bundan da isterseniz paranızla alabilirsiniz arkadaşlar. Diğerine bakalım. Burada da eskiden olmayan çok güzel bir e, evcil hayvan ayakkabısı geldi. Gerçekten çok güzel. yüz elli lira. Bence çok ucuz. Bunu da alabilirsiniz. Burada da bin beş yüz liraya güzel bir ayakkabı var. Bunu da isterseniz alabilirsiniz. Burada da çok güzel evcil hayvanlarımızın e, sırtına takmak için radyo var. beş yüz lira. Bunu da alabilirsiniz. Burada da çok güzel iki yüz elli liraya bir şapka var. Bunu da dilerseniz ki paranızı alabilirsiniz. Burada da pet kıyafetlerimizin kulağına takmak için çok güzel aksesuar çeşidinden bir küpe var. Bu küpeyi de alabilirsiniz. Bence çok güzel. iki yüz elli lira ve ucuz. Burada da seksen Robux'a çok güzel bir e, pes kıyafeti paketi var. Gerçekten ben bunu çok beğendim ama Robux'lu isteyenler alabilirler arkadaşlar. Bugünlük videomun sonuna geleceğim ama videomun sonuna gelmeden önce bir duyuru yapmak istiyorum. üç tane söyleyeceklerim var arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone olup Öncelikle arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız, bir de yorum atarsanız yorum yorumlarda arkadaşlar kalp bırakacağım sizlere ve son bir duyurum var arkadaşlar. Arkadaşlar kullanıcı adım da YouTuber Oyun Renkleri. Beni e, followlarsınız, aynı oyunda oynayabiliriz sizlerle beraber. Arkadaşlar kullanıcı adımı tekrardan göstereyim. YouTuber Oyun Renkleri arkadaşlar. Beni şu köşeden followlarsanız arkadaşlar söylediğim gibi birlikte sizler çok güzel oyunlar oynayabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.